Bugün uzun zamandır gelmedim. Ve nedenini söyleyemem çünkü video tasım biraz fazla yoktu. Ve biraz sıkıntılar yaşadım. Ve şu an uzun zaman sonra ilk defa oynuyoruz. Ve şu an lanetli sunucudayım. Size shortslarda falan atıyordum. Shortslarda. Banlandı falan diyordum. Ama artık onlar geride kaldı. Yeni IP oldu. Bayağı şey değişti. Şu an görüyorsunuz. Farklı farklı şey oluyor. Lanetli sunucudayız ilk defa. Bu sefer sizinle beraber göreceğiz her şeyi. Ölür müyüz? Ölmez miyiz? Onu belirlemem. Banlanır mıyız? Onu da bilmiyorum. Siz görmediniz ama 5 dakika önce Can't Sleep geldi. Ve sohbette full Can't Sleep spamlandı. Size yemin ederim ki önüme Can't Sleep geldi. Hatta ekran fotoğrafı var. Onu şeyde toplulukta paylaşacağım. Toplulukta görürsünüz. Şu an bu video hiç montajlasım yok ondan dolayı. Yani biraz bir saniye, bu hava rengi bir tık değişiyor. Bakın. Yani artık böyle efsane falan çıkarsa karşınızda sizlerle beraber göreceğiz. Şu an bakın görüyorsunuz. Sadece bu kadar kişiyiz. Yani efsane görürsek. Bu arada size bir tane sürprizim var. Yani size değil de ekran için bir tane sürprizim var. Bir de biriktir kendim aldığım bir şey. Şu an yani adı dönüştürücü. Yani artık size bu yanlarda şeyi görmeyeceksiniz. Şimdi size göstereyim. 3, 2, 1 kapattım bak şurayı. Şuraya kapattım bak görüyorsunuz. Bak şu an ekranımın bakın arkadaşlar. Klavye mouse'um yok şu an. Yani şeyim yok. Yanlış yer çıkmadan artık böyle video çekeceğiz. Böyle çekmek çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Yani bildiğiniz dönüştürücü aldım. Yani klavye aldım, mouse aldım. Bu kadar fazla para verdim emeklerime için. Bu kadar fazla para verdim, emek verdim yani. Para olarak. Yani bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Şu an görüyorsunuz. Bildiğiniz klavye mouse ile oyun çekiyorum. Artık böyle oynayacağız. Yani klavye sesim geliyor mu bilmiyorum. Şu an videodan sonra fark ederim. Yorumlar yazın, böyle olsun mu? Sesler çıkıyor mu? Ben bilmiyorum şu an. İlk defa çıkıyorum bu arada. Uzun zaman sonra. Yaklaşık olarak 5 ay geçmiş olabilir. Şu an yani tüm efsanevi şeyleri sizlerle beraber göreceğiz. Tabii arkadaşlar böyle efsane siz şu an yorumlarda yazın. Ben şu an bir şeyler fazla fark etmiyorum da. Böyle can't sleep falan görürseniz siz bana söyleyin. Ben anlarım. Anlarım diyorum ya. İşte görürsem yapacağımı biliyor ya. Bu arada skin nasıl? Distorted Steve oldu. Böyle havalı görünsün diye şeydi. Sunucu özel. Ay dur dur. Bir saniye. Elmas. Elmas ne alaka? Aa bir saniye, hayvan öldürünce şimşek çarpıyordu.
Ah. Bu sefer çakmadı. Demek ki bu bir işaretmiş. Aşağı bir öncekinde tavuk kesmiştim ve şimşek çakmıştı. Şu an çakmadı. Şu an iyi günündeyiz. Bu arada ben eşyalar falan kısıldım. Hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar maden de yok, söylemiş olayım. Hiçbir şey yok yani. Sadece taştan ibaret alt. İsterseniz gösterebilirim ama gerek yok. Çünkü yukarıda bir sürü şey olur. Yani bir kişi hatta yıldırım tarafından kaydedildi. Size keşke 5 dakika önce gelip şeyleri gösterebilseydim. Gösteremedim. Neyse şu an amacımız yani gezmek. Video 40 dakika olabilir. Uzun yani olacak bu video. Muhtemelen bu video şu an yarın, ben şu an bir gün önceden çektiğim için. Aha, demir buldum. İlk defa demir buldum bu arada. Hiç demir yok şu ana kadar. Bir tane mi ya? Bazı şeyler demir set olmuştu. Onlar muhtemelen bayağı etrafı gezerek bulmuş olmalılar. Bu ne? Olmuş. İşte siz bir şeyler görürseniz karşılarda falan böyle yanlarda, abi sen bunu görmedin. Yani bana ne abi demeyin de. Neyse ya, siz deyin. Bana ne diyeceksiniz? Bana Katernix deyin ya. Katernix deyin. Tamam. Gerçek adımı söylemem. Onu uzun zaman sonra belki söylerim gerçek adımı. Neyse şu an demir... Aha yine bir şey. Bu arada işte can't sleep diyordu. Aa bir saniye uyuma, uyuma diyordu. Bir saniye işte. 3 tane koyun öldürsem bir tane yatak yapacağım. Yatak yapacağım işte bir tane. Ben sadece bir tanecik yün lazım. Yün lazım. Ya. Yün lazım bir tane. Hadi gidelim. Buradan bu arada sanki PC gibi değil miyim şu an? PC almışım sanki. Ama değil, dönüştürür. Oh, hayır. Hayır bir tık. Hayır. Ölmemek istiyorum arkadaşlar şu an. Var ya, ölüyorum az da. İyi ki şu an oyun şeyde zorluk kolaydı. Yani çok kolaydı şu an zorluk. Yani chatte yazanları ben fazla okumuyorum. Siz okursunuz ne çıkarsa. Bu arada sunucuda kaç kişi var? Bir saniye. Ne? Arkadaşlar ben şu Balandira 78 görüyor musunuz? O bu seyirci modunda şu an. Balandira'yı ben tanıyorum da bir iki kere gördüm. O normal bir oyuncu. Seyirci.
Bakın. Şu şöyle bir yazayım. Ay. Arkadaşlar bu arada balandira şey kız unutmayın. Bir iki kere gördüm ya. Fazla görmedim zaten balandirayı. Bu sene taş falan var mı ona bakıyorum. Şu bu arada sıkılmayın diye video ileri alabilirsiniz. Ben montajlamayacağım dedim ya. Ama şu an gerek yok yani montajlamaya. Bir saniye. Ne? Alamıyorum. Ne? Elleyemiyorum. Şey dur bir saniye. Ne oluyor? Bu hata mı yoksa bir bug mı? Bir saniye şu an bir şey şöyle. Hayır. İşte bu bir hatadır ya. Bu muhtemelen ben de bir hata. Neyse. Ay ne oldu? Şu an şey arka kültür sesleri geliyor. Bunu engelleyemiyorum. Dursam bile engelleyemiyorum. Şu an bir saniye. Bu arada Discord sunucumuzda şu an bir tane hay alacağım. Onu paylaşırsanız sevinirim. Beni izlediğinizin kanıtı. Ne desem ne desem. Neyse zaten fazla kişi izlemiyor beni. Bir gün belki ünlü olursam. Şu an bakın böyle bir şey. Böyle duruyorum, tamam mı? Böyle birisi şöyle bir ekran fotoğrafı alsın. Discord'unu atsın. O kişiyi eğer yaparsanız o kişiye ne yapayım? Şeytan sunucusunun IP'sini atayım ona özelden. Tabii o kişi neyse ona. Şeytan sunucusunun IP'sini atıyorum o kişiye. Eğer böyle bir kim olursa olsun yani. Eğer böyle bir şey yaparsanız benim şu an bu halimi ekran fotoğrafı alırsanız video Discord'un video fotoğraf sohbeti atarsanız sizi bu sunucunun IP'sini atıyorum. Bak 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 ne yazıyor. Chat'te bak ne yazıyor, okuyun. Can't sleep unban user dark. Diyor ki can't sleep'in bana açıldı diyor. Yani can't sleep ya can't sleep dark'ın banını açtı yazıyor ya da dark can't sleep'in banını açtı yazıyor. Öyle bir şey yazıyor da. Fazla bir tık İngilizcem yok ama unbanned'in bu isim demek. Bu da oyun bana açıldı demek. Can't sleep'in mi açıldı dark? Ha galiba dark'ın açıldı ha. Ya da can't sleep'in ne bileyim. Neyse çok, çok az İngilizce biliyorum arkadaşlar. Yani söylemiş olayım.
Gidelim. Şu an video kaç dakika bakamam yani. Bozulur şey. Yani ekran biraz gider. Ondan. İşte burada ortalara gidelim. Sizin için ölüyorum. Lan kill çekildi. Ben İngilizce bildiğim İngilizce biraz bilsem bile büyüyünce belki iyice İngilizce bilirim. Can. Bu arada klavye sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama neyse. Bir saniye. Tuş arayan ben. Arkadaşlar ya gerçekten tuş arıyorum şu an. Kolay bir şey de. Can sleep. Dedim ki arkadaşlar can sleep buraya gel yazdım. Can sleep come here yazdım. Yani can sleep buraya gel. Şu an bekliyorum. Gelecek mi gelmeyecek mi şu an bilmiyorum. Ya can sleep arkadaşlar bu arada bunlar İngiliz yani oyuncu açık olduğuna bakmayın. Bunlar İngiliz. Ben şunları alayım, ne olur ne olmaz. Ama bakalım kaç kişi. Aha, seyirci modunda. Arkadaşlar burada bilmiyorsanız seyirci modu olanların altı böyle şey olur. Kara bir şey olur yani. Gri renkte olur. Az önce videoyu geri alıp bakabilirsiniz. İstemiyorsanız da bakmayın. Yani az önce Balandino'da böyle bir tık karartıydı. Ondan seyirci modu. Bu arada bunu Fatih'ten öğrendim. Yorumlara yani abi sen mi öğrendin falan yazmayın. Abi yani ya. Kader Turner falan yazmayın. Şu an arıyorum. Etrafta hiçbir şey yok. Belki işte editleyebilirim. Yani böyle havalı yerlerde editleyebilirim yani. Belki öyle. Hızlandırabilirim aslında da. Başta montaj yapmayacağım diyordum. Lan. Chatte ne yazdı? Okuyun. Welcome my. Hoş geldin insan. Benim insanıma. What? Şu an ne yazdım? Dur bir saniye, ben şuna şey yazayım. Şlas. İşte bu arada bu komut ile yazıyor, söylemiş olayım. Herkes öğrensin. What? Welcome my people. Welcome. Welcome my people. People. Tamam.
Lan arkadaşlar şu an ilk defa şey görüyorsunuz. Arkadaşlar korkuyorum şu an. Bir tık tırsmıyorum değil ya. Korkmuyorum da bir tık tırsıyorum şu an. Şu an yemin ederim kurgum yok şu an. Şu an ne yazdım? Şu an bir tık tırsmıyorum değil yani. Bir tık tırsıyorum şu an. Arkadaşlar şu an ilk defa yaşıyoruz şu an. Şu an böyle ilk defa bir şey yaşıyoruz. Kaç dakikalık? Şu an uzun bir dakikalık. Arkadaşlar en son şey olmuştu. Arkadaşım da böyle bir şey yaşamıştı. Bana şöyle dedi. Var. He. Farklı bir. Arkadaşım bana demişti ki böyle karartı geldi ve Distorted diye bir isimli birisi geldi diyor. Aynı benim skinim. Şu ağaçtan. Ve benim skinimde birisi gelmiş demişti. Böyle Distorted diye biri. Hatta belki chat'e yazar. Koşamıyorum. Her körlük geldi. Ne yazdı lan? Okumuyor. Vallahi okumuyor işte. Şurada birazcık where are you? It where 40 right now. Şimdi ya okuyamıyorum işte, simsiyah yazmış ya. Bu arada körlüğüm de gitti. Şu you are the if you are live if you not be here right now. Şimdi bir şey yapmayın diyor galiba. Öyle bir şey yazar. Burada işte bu canlı öldürmek zorundayım. Yani zorunda değilim de öldüreyim. Gel gel. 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 Gel şuraya gel. İşte burada Chicken Network sunucusuna geleyim mi? Yorumlara yazın. Ya da yazmayın. Gelirim belki yarın. Bir sonraki videomda belki gelebilirim. Fatih ile yeni ada yaptık. İsterseniz size gösterebilirim. Bir gün toplulukta paylaşabilirim ya da video alırım yani. Bakın ya. Bakın bak, büyü kullanılarak öldürüldü yazıyor. Oğlum ne biçim iş lan bu? Gördün mü az önce körlük geldi. Kanlı kalpler mi? Oyunu kanlı kalpler diye birisi katıldı bu arada. Yusuf Büyük. Bir saniye. Bir de spawnlanıyor.
İşte şu an ne oluyor? Vallahi bir şey. Arkadaşlar bir bu eksikti ya. Şarj şeyi. Neyse. What yazdım şu an. Bir şey burada şarjımız varsa şarj takarım yani şeyle oynarız. Klavyesiz. Oyundan ayrıldı. Bir saniye. Can't sleep yazacağım. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Vallahi bilmiyorum ya. Can't sleep yazacağım da. Ne? Can't. Niye? 20 savaşı yıldırım tarafından ne? Aa işte vallahi bu suyu bak lanetli. Büyük harfler yazayım da biraz yanıma gelsin. Korkmuyorum lan senden Can't sleep. Come here yazdım şu an. Öldürürse öldürsün lan. Korkmuyorum lan. Korkmuyorum. Öldürürse öldürsün beni. Ay! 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 Arkadaşlar şu an gözlerinizle görüyorsunuz. Ay. Arkadaşlar bir tık tırstım lan. Ay! Ay ne oluyor? Ne oluyor lan? Ay! Arkadaşlar yemin ederim kurgu murgu yok şu an. Tava basıyorum bakın. Can't sleep yazmıyor kapıda oğlum. Şu bir anda gelince var ya. Kalbim çıktı. Yani hadi yavaş yavaş oradan yavaş yavaş gelirdi. Bir anda geliverdi. Oh. Oğlum. Aa bak chatte bak ne yazıyor chatte. Oğlum kalbim çıktı. Can't sleep geldi diyorum. Nerede bu adam? Oğlum ne oluyor? Işınlandı mı çocuk? Şu Emir'i biliyorum ben. Gördüm kaç kere. Çocuk gitti mi? Neredesin lan? Oğlum neredesin? Arkadaşlar bak.
Bak direkt vuracağım o şey neyse. Şu an bak size canlı canlı gösteriyorum şu an. Şu an bak etrafa vuruyorum şu an. Full şu an eline vuracağım hatta. Kürekle kafasına vuruyorum vursam. Aha, aha. Arkadaşlar 2 dakika İngilizce şey bilmediğim için Can't sleep senden korkmuyorum yazacağım da. 2 dakika şey dönüştüreceğim. 2 dakika şey yazacağım. Yani şey sonra abi sen ya neyse. Şuraya 2 dakika çevirde yazacağım. Senden korkmuyorum. İşte şu an böyle bir şey yazın dedim ya. Ünlem mi koyayım yana? Yani şu an geri takıyorum hemen. Taktım. Yazdım işte. Lan mouse nerede? Heh. Şu lan kazma attım yanlışlıkla. Lan crafting'de attım. Can't sleep senden korkmuyorum lan dedim. Uzaklarda bir cisim görürseniz yorumlara yazın. Ben şu an yavaş yavaş çeviriyorum. Şöyle. Neyse. Entity 44-45 ne ya? İşte 2 dakika izin verin de şu video kaç dakika ona bakacağım. Mouse'un büyük olduğuna şeye bakmayın. Size onu sormayın. Mouse şu an bir dakika, video kaç dakika? Neyse kaç dakikası kaç istersen bir saat olsun ya. Come. What? Can't sleep. Buraya gel lan can't sleep. Gel. Korkmuyorum lan senden. Korkmuyorum. Korkmuyorum lan senden can't sleep. Gel lan buraya.
Oğlum herkes öyle bize bir şey olmuyor. Come to me. İşte şu an kendisine bir yazdım. Şu an yazdım. Hadi gel buraya Can't Sleep. Hadi. Yani işte şu an tamam okey. Şimdi buraya gel şimdi buraya geldik. Bir saniye. Bu boşluk ne? Ne yazmış ya? Shut up. You're welcome my son. Ok. Ne? Distorted Bandit? Ne? Distorted Yusuf'u mu banladı? Bu Yusuf'u Distorted banladı. Ben yanlış görüyorum muhtemelen. Baksanıza arkadaşlar. Demek Distorted Yusuf'u banlamış yani. Shut up your shut up. Okay. Okay. İşte bir anda saygı durmaya başladım ya. Şöyle yazdım. Tamamdır. Can't sleep. Yani çenemi kapadım yazdım. Dedi ki çeneni kapa dedi. Ben de tamam dedim. İşte tek korktuğum şey banlaması yani. Hadi banlası yeni hesap açarım da yani bana IP şu ana kadar şey yapmadı. Bana IP açsa yeni hesaplarla geliriz muhtemelen. Yani biliyorsunuz ki sunucuda bana IP yiyince geçen sene bir bana IP yedik diye IP falan verdim de o IP değişti artık işte bu arada. Videoyu da sildim mi silmedim mi bakmıyorum artık kanalıma. Biraz bakmıyorum. Şu an günlerdir video atmıyorum bu arada. Bunu biliyorsunuz. Hemen bitti. Neyse. Bu arada Emir beni bulması biraz garip olmadı mı başta? Ay ne oluyor lan? Bak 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 ne yazıyor?
Ne? Can't sleep mi yazdım? Dünyada... He, muhtemelen yeri kazıyor. Dünyadan aşağı düştüğünde tam bir şey demeyeceğim artık. Bu arada geçen sene kafamıza bir çiçek geliyordu. Öyle anlaşıyorduk. Geçen sene diyorum yani. Bu hasar nereden geliyor? Bilmiyorum şu an. Şu an bu hasarın nereden geldiğinden bir gram haberim yok. Bak şu an bak boş yere geliyor bazen. Bazen bak aşağı atlarken geliyor. Bazen boş yere geliyor. Arkadaşlar sizin için öleceğim ve şu an başlangıç spawn'dan gelmek istiyorum. Ondan sizin için bir öleyim hemen. Oğlum şu an bir tık bende şey mouse sesi geliyor da. Size de geliyor bilmiyorum. Oğlum şu Bloody Heart ne ya? Kanlı kanlı kalpler de isim mi olur? İşte şuradan hemen atlayayım. Öleceğim şu an. Tek isteğim ölmek. Öleceğim. Hadi öl. Öl. Olmamı istiyoruz. Yani belli ki boğulacağım. Ölmenin tek yolu bu. Tabi inşallah işte bu arada şey eşya gitme kapalı. Bu arada işte sadece 1.20 giriliyor bu sunucuya. 1.20 sürümünden giriliyor. Haberiniz olsun yani. Bir gün IP verirsem diye. Sadece yani eskiden tüm sürümlerde giriliyordu, artık sadece 1.20 sürümden. Yani işte belli zaten 1.20 sürümde. Geçen sene uçan ahtapotlar vardı. Bildiğiniz uçan ahtapot. Yani biraz garip olmadı mı size de? Uçan ahtapotlar yani. Onlar arıdı normalde. Üstten bakınca B yazıyor. Yani B arı demek. 3, 2, 1, bam. 3, 2, 1, bam. Geberdim. Ne? Ha, ölmüş. Orada işte eşyanın gitmesi size söylemedim. Aha. İlk bunu bir şey yapmayacağım yani. Sen zaten şeysin ya. Lan. He. O kadar elmasım yok gitti yazmış. Map'ta elmas yok yazmış. Spawn'da birkaç oyuncu var işte, spawn böyle söylemedim. İşte bunlar ne vallahi bu sunucuya ne biçim şeyler var. Eskiden bayağı şey var da. Ben kaç kere şey bir tane kilise yaptım. Onların fotoğraflarını atamadım ama eskiden kaç tane kilise yaptım.
Ona bunlar ne be? Lan. Ban. Hayır. Sunucu kapatıldı. Arkadaşlar uzun zaman sonra, yani uzun zaman diyorum ya. Bu arada sunucu işte bugün açıldı. Bugün yapıldı. Gerçek yüzümü istiyorsanız dediğim gibi 500 abonede yemin ederim yani göstereceğim. Belki 500 abone olmadan gösterir. Sunucu kapatıldı arkadaşlar. Video bitti mi desem. Bu arada bakın çıkma sunucusu ben kayıtlı. Sunucu kapatıldı belli. Tamam. Şu an bekleyelim. Çıkan sunucusu arkadaşlar belki girerim. Eğer arkadaşlar istiyorsanız gireyim. İstemiyorsanız girmeme gerek yok yani. İşte hala açılmadı sunucu. Şu an yeniliyorum. Bakın gördüğünüz gibi Jonathan Refset sunucu kapalı anlamında. İşte çıkan sunucuya gireyim, yorumlara yazın. Bir sonraki videomda bakın şu an gidiyorum. Tabii ki de işte ilk gireceğim tabii ki şifre kayıtı falan. Şu an girdiğime inanamıyorum ya. Niye girdim ki? Bakın arkadaşlar şu devamını söylemem, devamını söylemem. Böyleyim. Şu an neyse ya. Bu arada şey bunun bug'ı var. Uçma bug'ı. Skinimi tamamını göstermem arkadaşlar. Skinimi şu anlık böyle. İşte skin çaldım falan demeyin. Bir yerde buldum işte skin. Rastgele yaptım yani. Bazı YouTuber'ların skin de vardı. Ondan bir şey yok. Bakın arkadaşlar ben geçen bir çocuk kişilerden öğrendim bu uçmayı. Neyse arkadaşlar hadi hoşça kalın. Bakın animasyon şapkam da var. Neyse arkadaşlar hadi hoşça kalın. Sunucu çıkıyor sunucusunu da bitirelim. Hoşça kalın. Ve bay bay arkadaşlar. Ben de bay bay.